iki yüzden başlayan fiyatlarla gibi böyle. Biri plakasını düşürmüş. Yolda ne tozuttu be.
Lan yurt içi.
Sadece o da değil ki.
Yolu kapamışlar.
Önünü kes, önünü kesenler de var ha.
Yolda çalışma var.
Düdük de nereye? Bu ne yapıyor? Ha.
O da dönüyor. O da buradan yukarı çıkacak.
Büyük ihtimal. İnsan bir işaret işaret bir bir şey koyar.
Yolun başında zaten toprak. Nereye işaret koysun?
Hani yol çalışması var gibi. İleride yol çalışması var gibi bir işaret. Hoş, bizim millet işaretlerine kadar dikkat eder, orası ayrı. Sanayi sitesinde miyiz? Ha.
Cem amcan arabayı ilk aldığı gün park halinde duruyordu işte kapının önünde. Çıkabilecek mi? Ne kadar biliyorsun dedim. Yani bilmiyorum. Yanına oturayım. Sen sür. Ya da ben çıkayım bir yere gidelim sen sür dedim. O da dedi ki sıkıntı yok çıkarım. Peki dedim. Böyle kalktı ve park halindeki yandaki arabaya kapısından girdi. Daha kalkar kalkmaz yani ilk arabanın koltuğuna oturduğu an girdi arabaya. Karşı komşumuz ama burada bir yerde adamın dükkanı vardı. İşte sen öyle deyince aklıma geldi. Oğlum bilmiyorsan söyle bari. Abi bilmiyorum ben o kadar. Sen al bir yere gidelim ben orada pratik yapayım. Bu işi çözelim falan ha.
Ne kadar mal olabilirsiniz ki ya?
Öyle durmuş bekliyor ya.
Ha, bu geri zekalı demiyor ki lan çık da gideyim. Dönemeyeceksin sen işte, orada da araba var. Acemi galiba.
Yok, ehliyeti şey böyle. Havadan dağıtıyorlarmış. Havada kapmış o da öyle.
Yo, yeni
Yeni
geçmiştir büyük araba direksiyonuna. Bak ben de bunu ilk bindiğimde arka cam yok, yan camlar yok, hiçbir şey yok yani. İki tane sağ sol aynan var. Geriyi görecek başka hiçbir şeyin yok yani. Çok tedirgin kullanmıştım bayağı o zaman. Ve park etmek çok büyük sorundu.
yani arkayı görmüyor sonuçta.
Hiçbir şey görmüyorsun. Hislerinle yanaşıyorsun yani, düşün.
Call me what you like.
Haşim abim buralarda bir yerde oturuyor olması lazım. Biraz daha yukarıda, ileride sağda bir yerde olması lazım diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyorum.
Şey diyordu, bir ara gelin bize, ben çıkamıyorum diyordu. Panik atağı mı ne varmış?
Hani yine de atağına da tüküreyim onu. İşimizi bitirince bir konum at da diyelim. Gidelim beş dakika görelim bari, olmaz mı?
Olur.